Burayı sürte sürte arkayı. Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandı. Ah! Bırak lan, çaldı. Amına senin videon, senin kanalın %98'inde ben varım.
<laughs> Kimin? Al tut sen beni çek hadi. Çek lan. Öyle tutulur mu telefon?
Tutulur.
Tutulur.
Hadi konuş.
Geçen gün var ya.
Tamam, bitti. <laughs> Benim takipçilerim senin takipçilerini döver, akıllı ol, tamam mı? Kaç takipçim var lan?
Benimkiler kaslı. Benimkiler taşaklı.
Baş. Gelecekte bunu yaptığımızda pişman olacağız.
Böyle böyle. Böyle böyle.
<laughs> Gelecekte bunu yaptı, bu ya bunları yapıyoruz ya, pişman olacağız.
Böyle böyle. Niye ben pişman olmuyorum?
Ben pişman olacağım.
Böyle böyle.
<laughs>
54 kişi var şu an. Böyle hepsi.
84 kişi var. Oğlum lan 84 kişiyle hiçbiri de beni tanımıyor. <laughs>
Şöyle. Yapamadım ama.
Neye övündüğümüzü de bilmiyorum var ya. Ben seni niye çekiyorum? Tut kapat Allah aşkına, insanlar seni görmekten bıktı.
Terliyorum lan. Terliyorum, şuraya bak.
Seni şu an nasıl çektim hiçbir şekilde umurumda değil ve bilmiyorum.
İşte o yüzden sen beni çekmiyorsun, ben seni çekiyorum.
Tamam, düzgün çekiyorum.
Nereye geldiğimizi çek.
Nereye geldik?
Ver kaykayın.
Sigara içmek yasak.
Ver kaykayın üstünü düzgün çek.
Al. Geçen video sen kaykayını taşıtmıştın, şimdi de ben.
He. O geçen değil, o ilk video.
Rami'nin 10 lirası var.
Çok mu?
<laughs>
Çok mu?
Bak. Kendi videomda burayı çekmiştim. Şimdi tekrar çekeceğim orayı, bekle.
Çek. Ben de oradan şey geçeceğim.
Şunu.
Şöyle yolun sonu gözükmüyor yani. Yokuş çıktık.
Diğer videoda şöyle yapmıştım. Ah arkadaşlar, yokuş çıktık. Çok yordu, yokuşa bakar mısınız demiştim. Güzel poz versene, güzel çıkıyor yalnız. Hadi hadi 1, 2.
Video çekmiyor mu? Videoda alırım ben.
Fotoğraf alıyorum sen.
Terminator gibi.
Hadi biraz reklam yapalım. Doğutaş. Galiba kayıtta.
Lanet olsun Yusuf.
Gölgeni çekiyorum, hadi bir şey yap. <laughs>
Seni çekeceğim diye telefonu aldım. Geri çekiyorsun.
Gölgemizi çekiyorum sonuçta, gölgemizde biz varız.
Ne diyorsun bir daha söyler misin?
Para kazanmamız lazım. Çek.
Bak ne diyeceğim.
De.
Hani böyle erkeklerin şöyle bir şey var ya. Böyle bir kızla göz göze gelir.
E.
Kanka kızla göz göze geldi. Acaba aşık oldum bana?
<laughs> Ama benim hiç öyle bir şeyim olmadı, biliyor musun?
Acaba gidip konuşsam mı falan?
Benim hiç öyle bir şeyim olmadı. Hep onlar gelip benimle konuşuyor. Ben hiç konuşmadım.
Ömer'in ilk videosunun geçtiği yer.
Evet burası. Hep burası.
Özledin mi lan burayı?
Rami çok başarılıydı. Bir daha yapabilirsin bence. <laughs>
Hızlı gelin.
Bir şey tamir ederken dayılar sigara içer ya.
Biz de Haribo.
Ümeyr'de.
Beni mutlu eden tek şey Haribo galiba.
Bir de ben.
Yorumlar gay misin?
Bu arada ne tamir ettiğini bize söyler misin?
<laughs> Az önce taşa vurdum burayı erimiş haliyle. Burayı sürte sürte arkayı. Bayağı eridi ve katmanlar artık ayrılmaya başladı.
Bir önünü göstersene biraz. Önünü göster.
Hayır, açamam tekrar. Hey, bana kızmayın, yeni tahtayı takacağım ama şimdi değil. Siirt
Ümeyr bütün katmanları mahvettiği için.
Belediyesi sesimizi duydu, skate park yapıyor.
Evet. Skate parkı göstereceğiz az sonra.
Ne skate park? Bir tane rampa koyacak ama.
<laughs> Alın gayrı. <laughs> Ama yine de hiçten iyidir.
Kaydı kapat artık. İnsanlar yüzümüzü görmekten bıktı.
Hiçten iyidir ama ya. Yok, insanlar senin yüzünden bıkmış olsa bile Haribo emişini görmek ister. <laughs> Emiyorsun bildiğin, yemiyorsun.
Çünkü bunun nedenini söylemeyeceğim.
<laughs> Bim çiğ köftesi.
<laughs>
Gene bim çiğ köfte yiyoruz biz. Niye? Biz fakiriz.
Hayır, cebimizde 100 lira var, nasıl fakir oluyoruz amına koyayım?
Benim cebimde var, senin cebinde yok.
<laughs> Çünkü ben sana verdim. O 100 lirayı ben sana vermedim mi az önce?
Hayır.
Al yine yalancı çıktı. Bana para vermesi gerekiyor videoda oynadım diye ben ona 100 lira veriyorum. Alttan bana böyle yap. Ayıp ayıp.
<laughs>
Videoya geliyorum bir de bana çıkıyor. Sen bir daha diyeceksin bana videoya gel. Ben de geleceğim.
En azından dürüst. Bakın bakın nasıl maymun gibi açıyor çiğ köfteyi, bak bak.
Ya, oğlum ben dürüstüm.
Yere vur yere.
Kendimi biliyorum.
Yere vur Ömer.
<laughs>
<laughs> Öyle aç.
Nasıl açılıyor bu? Açılmıyor harbiden, açılmıyor. Bir dakika.
Hey.
Ah.
Buga buga falan da böyle ne bileyim şeyler yap.
Ne?
Buga buga.
Arkadaşlar Rami hangi nesilden geldiğini açıklıyor.
Bak şurası şimdi naylonlu kalacak bak. Bak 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 bak.
O gıcıklığı yaşamayacağım, dur.
Bak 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 geliyor. Yere dökme geçen sefer gibi.
<laughs> Geçen sen de güçlü.
Hadi hadi. Bak orada kalacak bak.
Aa, kaldı amına koyayım.
<laughs> Bak benimki ne güzel bak bak. Üf. Nasıl açmışım ama. Şimdi parmağını sokup onu al naylonu. Yapma yapma yapma, telefon kirlenir. Çöpü yere attı.
Neden bunu çektiğini biliyor musun?
Ne çöpü yere attı? Çöpü yere mi attı?
Çekmiyorum.
Çöpü niye yere attın?
Ben seni çekeyim biraz.
Aslında çöpü yere atma, havaya attın.
Çok zekisin sen ya. Hadi ben biraz seni çekeyim. Rami yemek yiyor. Herkes izlesin. Bakın tüm Türkiye bunu merak ediyordu. Rami nasıl yemek yer?
İlk maymun. <laughs> Belgeseline hoş geldiniz. Ama şu dudağa bakın Allah aşkına.
Bakın burada ne var? Ölmüş oğlum bu. Ölmüş bu, ölmüş. Öldün mü? Bak nasıl bakıyor. Bunun da adı Duman. Muhabbet bölümümüz.
Kaydı neden başlattığımızı bilmiyoruz.
Muhabbet.
Sohbet. Kolye. Evet, üçümüz de çirkiniz, sorun yok.
<laughs>
Şu an müzik oraya gidiyor, biliyorsun değil mi?
Ya. <laughs> Yine editten çıkıp sana küfür edeceğim böyle. Bu ne oğlum? Nasıl telefon? Bir dakika. <laughs> Yakalandın. Oh, o ne?
Ver, ben ortaya geçeceğim ya.
Ne yapacaksın?
Tam kalk öyle. Yani üstünden geçecek değilim.
<laughs>
Geç.
Ne yapacaksın?
Bütün alttan gözüktüm böyle.
Hayırdır?
Işık çok iyi oldu bak.
Anırdığımı illa çekeceksin yani. Ah.
Işık çok iyi oldu oğlum.
Aynen.
Evet, tamam, iyi oldu. <laughs>
Aynen, bayağı güzel oldu.
Dizimi vurdum, dizimi vurdum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Dizim çok ağrıyor, fena vurdum.
Yapayım mı? Öpeyim geçsin.
<laughs> Yırtayım mı diyor şöyle.
<laughs> Öpünce geçiyor, geçiyorsa sevişince.
Hayli hayli geçer.
<laughs> Burayı koymayacaksın değil mi? <laughs>
<laughs> Bilmem. Acaba bizi dışarıdan izleyen insanlar nasıl? O kadar flash açmışlar, kamera koy. Parayla.
Neyi bir tur istiyorsun? Neyi bir tur vereyim? Ha kaykay.
Parayla.
Ben yanlış bir şey anladım. <laughs>
Parayla oluyor. Parasıyla. Aldı kaykayı.
Abini sikeyim, getir amına koyayım.
Ha fırlattı, gidip alacağım mı?
Bırak lan amına koyayım.
Şey, bırak amına koyayım.
Abini sikeyim.
Allah.